Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ne? Hayvan hakları. Bir tarafın çok sevdiği, bir tarafın ise eziyet ve zulüm ettiği, hatta eziyet ve zulüm etmesine rağmen hayır ya diyor, ben normal yaşantımda diyor, sadece diyor bana diyor zarar vermeye çalıştığı için bunu yapıyorum diyor. Arı görüyor mesela, arı şuraya konuyor, tamam mı? Kendisi hiçbir bağlantısı yok. Öyle bir özgüven sahibi ki. Mesela arı burada. Tamam mı? Tutup çat diye arıyı öldürüyor. İşte arının canını alan kim? Azrail Aleyhisselam. Her canlının canını alan kim? Azrail Aleyhisselam. Ölüm meleği. Şimdi şurada bir arı olsa, ben bu arıyı çat diye vurup öldürsem, burada bir saniye önce kim vardı? Azrail Aleyhisselam. Sen nasıl bir cesarete sahipsin değil mi? Şahsi olarak, nefsi olarak onu öldürüyorsun ve hiç korkmuyorsun. Hiç bu düşüncenin içerisinde olmuyorsun. Şimdi dünyada Allah Azze ve Celle'nin yarattığı canlı varlıklarda 3 sınıfa ayırıyoruz biz. Bir, zihayat, yani canlı. 2, ziruh, yani ruh sahibi. 3 ise zişur, yani akıl ve şuur sahibi. Şimdi zihayat dediğimiz zaman canlı olarak aklımıza kim geliyor ilk? Bitkiler. Onlar sadece zihayatlar. Ziruh dediğimiz zaman kim geliyor? Hem ziruh hem zihayat. Hayvanlar. Yani hem canlı hem ruh sahibi. Peki zişur deyince aklımıza kim geliyor? Bak, hem zişur hem zihayat hem de ziruh. Hem ruh var, hem can var, hem de akıl ve şuur var. Kim? İnsanlar, melekler ve cinler. Peki insanlar, melekler ve cinler arasında sorumluluk sahibi olanlar kim? İnsanlar ve cinler. Melekler yalnızca Allah'a iman ederler ve onun sözünden asla çıkmazlar. İçlerinde bir kötülük barındırmazlar. Meleklerin asla bir kötülük nefsi düşünceleri olamaz. Cinlerde vardır, insanlarda vardır. Ayetle sabittir. Ey insanlar ve cinler, girin cehennememe. Demek ki insanlar ve cinler aynı dönemde cehenneme girecekler. Bu demek oluyor ki melekler çok ayrı bir sınıf. Eğer Allah Azze ve Celle isteseydi melekleri de bizim sınıfımızın içine koyardı, bize öyle hitap ederdi. Şimdi bu dünyada dışarı çıktığınız zaman hayvan hakları dediğimiz zaman benim aklıma gelen şey bir köpek veya kedi değil. Hayvanlar var. Ve gerçekten hayvanlar var. Etin içine çivi sokanı var. Kaynar su dökeni var. Yapıştırıcıyla eziyet edeni var. Su içirmeyeni var. Bağlayanı var. Benim için öbürleri kedi köpek. Bunlar hayvan. Çünkü tabir bizde biraz ağır kaçmış. Yani toplumda hayvan tabiri ağır kaçmış. Ama ağır kaçan bu tabiri ben kediye köpeğe yüklemem. Kime yükleyeceğim? O hayvana yüklerim işte.
Ama Allah Azze ve Celle onları öyle bırakmıyor. Bak ne diyor? Diyor ki Allahu Teala mahşer günü birbirlerinde hakları olan insanlara haklarını almalarına müsaade edecek ve hak sahibi de hakkını alacaksa üzerinde hayvanların hakkı olan onlara zulmetmiş kişiye de zulmü oranında azap edecektir. Hatta hayvanlara yapılan zulüm insanlara yapılan zulümden daha çok günah ve azabı da daha ağırdır. Yani hayvana yaptığın eziyet insana yaptığından çok daha ağır olacak. Şimdi size iki tane kadın örneğini vereceğim. Bir kadın bir kediyi alıyor evde bağlıyor. Kedinin diyor o talaşların diyor arasında kalan tahtaların arasında kalan talaş parçalarını bile diyor yemesine diyor müsaade etmedi. Kediye diyor azap etti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki o kadın cehennemliktir. Bir kadın da kötü işler yapan bir kadın da bir kuyuya indi, su içti. Çıktığı zaman bir köpek dilini sarkıtmış ve çok susamıştı. Kadın da kuyuya tekrar geri indi ama kadının o suyu koyabilecek hiçbir yeri yoktu. Ayakkabısını çıkarttı, suya daldırdı, yukarı çıkarttı, köpeğe su içirdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki o kadın dedi cennetliktir. İki tane insan profili, bir tanesi eziyet ediyor, bir tanesi hak gözetiyor. Hayvanların hakkı Allah Azze ve Celle'nin katında çok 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 daha fazla bir şekilde alınacak. Çünkü buyuruyor ki bir kimse diyor hayvanlara eziyet etmiş ve sonradan pişman olmuşsa, bu da olabilir. Yani bir kedi onu sinirlendirdi, kediye tekme attı veya daha ağır bir şey yaptı, zulmetti ama hemen pişman oldu. Veya çok pişman oldu. Bu yaptığının çok yanlış olduğunu öğrendi. Kediden hakkının helalliğini alabilir mi? Ne diyecek? Bana hakkını helal et diyecek. Böyle mi? Böyle bir şey yok. Ne diyor? Eğer ki diyor kediden diyor helallik alamayacağı için Allah'ın diyor rahmetine sığınacak. Allah'ın diyor o diyor şefkatine sığınacak. Allah'ın vereceği hükme sığınacak ve ibadetlerini arttıracak. Çok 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 tövbe edecek. Önemli olan diyor samimi olarak tövbe etmek ve kalan ömrünü Allah'ın rızası dairesinde geçirmeye çalışmaktır. Tövbe ederek diyor hatalarını telafi etmeye çalışan ve kalan ömrünü Allah'ın rızası dairesinde geçiren bir kulu Allah hesap günü mahcup etmeyecektir. Çünkü diyor ki mahşerdeki duruma gelince diyor esas olarak mahşerde iki sınıf mahlukat diriltilecek. Hesaba çekildikten sonra ebedi yurdu belirlenecek. Bunlar zaten insanlar ve cinler diriltilip hesaba çekiltilip nereye hak ettilerse oraya. Eğer cehennem ehlini hak ettiyse cehennem ehli olarak gidecek. Cenneti hak ettiyse cennet ehli olarak gidecek. Ama hayvanlarla ilgili de ayet var. Diyor ki iki tane ayet var. Hayvanların mahşer yerine getirileceği hakkında. Vahşi hayvanlar bir araya toplandığında diyor.
Vahşi hayvanlar bir araya toplandığında. Bu ne demek? Demek ki hayvanlar mahşer günü bir toplanacaklar. Toplanma olacak. Cennet cehennem olmayacak belki ama toplanma olacak. Ayette, başka bir ayette de şöyle söylüyor. O öyle bir gündür ki, hangi gün? Mahşer günü. İnsan kendi eliyle işlediklerine bakar. Kafir de ne olurdu der, ben bir toprak olsaydım. Çünkü niye? Hayvanlar cennetin toprakları olacaklar. O yüzden insan ne diyor? Kendi eliyle işlediklerine bakacak. Kafir de diyor ne olurdu der, ben de bir toprak olsaydım. Yani bir hayvanın cennette toprak olması kadar bir kafir o toprak olmayı bile Allah Azze ve Celle'nin gözünde, Allah Azze ve Celle'nin buyruklarında, Allah Azze ve Celle'nin katında hak edemeyecek. Anladınız mı? Yani bir kafir bir hayvan kadar bile değer görmeyecek. Bu ne demek oluyor? Demek ki Allah Azze ve Celle mahşer gününde hayvanların haklarını insanlardan çatır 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 alacak. İnsanlar ne yaparlarsa yapsınlar, sizler çocuklarınızı büyüttüğünüz zaman o çocuklara buğday almayı, böyle sokaklara böyle hayvanların böyle kuşların olduğu yerlere serpmeyi, bu güzelliği yaşatmayı çocuklarınızın kalplerini işletin. Evde boş duracağınıza her gün giriyorsunuz A101'e, BİM'e giriyorsunuz her gün. Bir tane de karton alın oradan. İsteyin verirler. Karton alın bir tane de. O kartonla beraber çocuklarınıza böyle bir tane köpek kulübesi, kedi kulübesi yapın. Ne bileyim bir tane kuş kulübesi yapın. Uğraşın ya. Altı üstü bir makas, bir karton, bir de yapıştırıcı. Bu kadar. Ama o çocuk onun içerisine bir kedinin girdiğini gözüyle gördüğü anda hayvanlara bakış açısı çok değişecek. Çok sevecek hayvanları. O yüzden teşvik aileden, güzellik Allah'tan. Teşvik ve güzellik bir araya gelince de Müslümanlıktan. Esselamu Aleyküm.